Hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar uzun bir aranın ardından sizlerle beraberim. Bugün Sweet Bonanza'dayız. 8000 TL bastık, 10.000 TL kasamız var. Hedefimiz şunu şöyle bir 2'ye 3'e katlayıp kaçmak. Arkadaşlar hem iş hem de sağlık sebeplerinden dolayı biraz bir ara verdik. Çok şükür hepsini hallettik. Şimdi tekrardan işimizin başındayız. Bundan sonra kesintisiz beraberiz. Sağlık saatimiz yerinde olduğu sürece Allah tarafından sizlerle beraberim. Yalnız çok kötü gidiyoruz. 20x yetmez. Bak yetmiyor işte, şerefsiz yetmiyor. Ulan 10.000 lira 8.000 bağlayıp şöyle bir 5400 lira alalım. Kaderimizi belirleyelim. Yani bu Sweet Bonanza ile bu ara aram hiç iyi değil. Yani video çekmeden önce de çok para yedirdim ben bu şerefsize. Yani bir şey olmuş, para ödemiyor orospu çocuğu. Son birkaç el daha deneyelim dedim. Umarım buralarda öder. Bak hep sınırda bırakıyor orospu çocuğu. Bir iki tane daha atsana. Güzel. Bak 5x yetmez. 5x'i götüne sok piç. At şuraya bir 100x. Ha şöyle. Karpuz güzel. Üzüm. Elma. Ah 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 ah. Boşa gitti. Şu an verdiğimiz parayı verdi bize sadece. Muz. Yani ben ne anladım bu işten ya. 5400 bağlayıp 5400 almak nedir? Arkadaşlar bu arada çekilişlerimiz kaldığı yerden devam edecek. Onu da söyleyeyim. 12'de 21 lira attı. Piç bari 260 lira yapsaydı. Bak yine 5x. Oğlum bir para biriktir de öyle at şu x'leri ya. 14x var, güzel. Of. Çok güzel. Karpuz. Bak karpuz var. Orospu çocuğu karpuz. Of. 15.000. Güzel.
16.000 liraya ulaştırdık arkadaşlar kasamızı. Yani buradan devam edilir mi? Zor bu piç. Zaten para ödemeye hiç şey yok, gönlü yok. Onu söyleyeyim size. Yani 16.000 lirayı da çekiliyoruz. 6.000 lira güzel para. Hatta 7.000 lira kar ettik. Özellikle bu krizde bayağı güzel bir para. Şu küsuratı şöyle bir öldürelim mi birazcık? Arkadaşlar dediğim gibi artık beraberiz. Çekilişlerimiz kaldığı yerden tam gaz devam edecek. Onu söyleyeyim. Soru ve sorunlarınız falan varsa oyunlarla ilgili. Yani ben oyun kimsenin kasasıyla falan da oynamıyorum. Onu da belirteyim. Yani yazan arkadaşlar oluyor. Yani kimsenin kaderini, yani kendi kaderinizi kimsenin eline bırakmayın. Bunu defalarca da söyledim. Kendiniz oynayın. Kaybederseniz de kendiniz kaybedin. Hani biz sizden farklı bir şey yapmıyoruz. Onu da söyleyeyim size. Çekilişlere de bu hafta içinde başlayacağız. Ufak tefek. Neyse bu kadar yeter. Yoksa bu alır bizden. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hepinize bol şans.